Arkadaşlar merhaba. Kısa bir video, aynı zamanda bilgilendirici bir video olsun diye bir tane daha çektim Step App ile ilgili. Şimdi arkadaşlar bilinmeyen detayları paylaştığımız bir tane videomuz var Step App ile ilgili. Oyun içerisinde oyun kendi gelirini nasıl sağlayacak, hangi yollarla sağlayacak, stake edenlere ne gibi imkanlar sunulacak vesaire gibi detaylar burada mevcut. Peki sonrasında bugün bildiğiniz gibi Step App borsalarda listelenmeye başladı. O K X'ten başladı, Bybit'ten başladı. Sonrasında bir yarım saat geçti, Gate nokta i o geldi ve sonrasında da takip edemediğimiz birkaç tane daha borsa geldi. Çok hızlı bir şekilde borsalar listelenmeler geldi. Ve aynı zamanda projenin borsalar açısından güvenine ve likiditesine bakınca kısa sürede iyi yol kat ettiğini görebiliyoruz. Yani likiditeyi bin üstünden ölçüyorlar arkadaşlar. Şu an dört yüz otuz altıda, yani ortalama seviyede. Çok kısa süre için bence iyi bir başarı olduğunu düşünüyorum. Huobi'ye bakınca iki yüz yetmiş seviyesinde yine iyi bir başarı olduğunu düşünüyorum. Yani likidite var, yani hacim var. İnsanlar alıp satıyor bunu. Bir talep olduğunu görebiliyoruz. Peki borsalardaki güven açısından bakınca da Gate nokta i o'nun ve Huobi'nin güveninin yüksek olduğunu, O K X'in ve M X C borsalarının ise ılımlı olduğunu görebiliyoruz. Bitget ise yüksek olduğunu görebiliyoruz. Artı arkadaşlar bu borsalar bildiğiniz gibi kaliteli borsalar. Kötü, adını bilmediğimiz, işte nerede olduğu belirsiz, neydi belirsiz on milyon dolarlık, on beş milyon dolarlık borsalarda sergilenmediler. Bu borsalar milyar dolarlık borsalar arkadaşlar. Girdiğinizde borsaların lütfen hacimlerini kontrol edin. Ne kadar yüksek olduğunu göreceksiniz. Peki şimdi sıradaki borsalar kimler olabilir? Tahminimce öyle görünüyor ki zaten F T X gelir. F T X ile ilgili bir detay paylaşayım bu arada. Bu projenin partnerliğini yürüten takım F T X ve diğer büyük borsalarla da iletişim halinde olan bir takım arkadaşlar. Bu şu demek oluyor anlayacağınız gibi F T X ve aynı zamanda büyük borsalar dediğimiz Binance gibi borsalarda inşallah listelenmesi mümkün olduğunu düşünüyorum. Şahsi fikrim. Peki sonrasında hangi borsalar gelebilir? F T X dedik, Binance dedik, KuCoin gelebilir arkadaşlar. Bunun gibi Bithumb gelebilir. Yine hacimli bir borsa. Bu borsaların gelmesini bekliyorum. Peki fiyatımıza bakalım arkadaşlar. O K X borsasında listelendiğinde on dört sente kadar fiyatını gördüm. Biraz on dörtten aldım, biraz on altıdan aldım, biraz on beşten aldım, biraz yirmi ikiden aldım ve sonrasında da alışımı bitirdim artık. Tamamım. Biraz daha düşerse artık bilmiyorum, bir şeyler daha yapabileceğimi düşünüyorum. Peki şimdi dolaşımdaki arıza aşağı yukarı bir tahmin söyleyeceğim. Telegram grubuna girdim. Çok çeşitli şeyler var. Herkes bir şey yazmış. Arkadaşlar dolaşımda üç nokta dört, yüzde üç nokta dört oranında olduğunu öğrendim. Telegram'a girdim. Telegram'daki projenin yöneticisi üç nokta dört oranında olduğunu söyledi. Peki bunu dolaşımdaki arz ile çarptığımızda ise yüz yetmiş milyon adet yapıyor. Şu an yüz yetmiş milyon adet tokenımız dolaşımda arkadaşlar, borsalarda. Bunu yirmi beş sent ile çarptığımızda bize Market değerini verecek. Arkadaşlar kaba bir hesabımızı yaptık. yüz yetmiş milyon çarpı sıfır nokta yirmi beşten kırk iki buçuk milyon dolar market değerimiz mevcut. Şimdi bir de Stepn'ı değerlendirelim. Stepn'da durumlar ne? Arkadaşlar Stepn'ın fiyatını görünce Stepn'ın üç dolar olduğunu, üç doları geçtim arkadaşlar, iki milyar dolar market cap'inin olduğunu görüyoruz. Yani bizim Stepn'a yetişmemiz için bayağı bir yolumuz var. altmış milyon dolarda, yetmiş milyon dolarda, yüz milyon dolarda kalacağını kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum. Buraya olan hype'ın artacağını düşünüyorum arkadaşlar. Büyük işlerin olacağını düşünüyorum. Böyle bir güvenim var. Aynı zamanda sizlere aşağıda bu token'ın ne kadar olduğunu, market değerini, aynı zamanda tutanlar ne kadar tutuyor, cüzdan hareketlerini takip edebileceğiniz bir link atacağım. Aynı zamanda arkadaşlar PancakeSwap'a da geliyor. Şimdi biz mesela sadece merkezi borsaları konuştuk. Merkeziyetsiz borsalar da var. PancakeSwap'ı var, Uniswap'ı var, SushiSwap'ı var. Bunları da işin içine koyduğumuzda ciddi bir hacim yaratacağını düşünüyorum. Ve ek olarak oyunumuz ne zaman çıkıyor arkadaşlar? Oyunumuzun beta sürümü Mayıs ayında çıkıyor. Ve artı şunu lütfen takip edin. Uzun dönemde tutacak olanlar varsa lütfen sitesinden staking kısmını takip etsinler ve stake etsinler arkadaşlar. Yolumuz uzun, acelemiz yok. Stake'imizi edelim, pasif gelirimizi sağlayalım ve sonrasında da ayakkabılarımızı da kazanalım. Ekosistemde bulunduğumuz için bizlere ilerleyen zamanlarda farklı projeler, farklı şeyler de gelebilir. Ödüllendirmeler olabilir, airdroplar olabilir vesaire vesaire. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.